Evet.
Oluyor mu? Ya ben olmadım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Dog diyeceğiz. Şeyma ile birlikte. Bakın arkadaşlar, yanımda Şeyma var.
Ben aynı renk oldu.
Evet, aynı renklerle birlikte. Bugün ikimiz de Mega Dog trade diyeceğiz.
Benimkisi kafayı yedi.
Dog karşılığında neler verecekler?
Dur bir dakika, kendilerini yalasınlar, öpsünler be.
Evet, hem de istersen e, trade videosu olmasın. Bir gün boyunca köpeklerle aynı kıyafeti giyeceğiz. Bugün full köpeklerle gezeceğiz. Gel.
Bir dakika, ben bir trade atmayı deneyim, kabul ederse sen de.
Biri trade attı. Biri trade attı.
Hayır, ikimiz de bir tane trade atalım.
Tamam, bir tane trade yapıp sonra arkadaşlar bir gün boyunca köpek olacağız. Yani köpek gibi gezeceğiz. Ya bu bana pet free for my please diyor. Ya İngilizce bilmiyor. Gelmiş bana dileniyor. Gel gel.
Bir dakika, ben atıyorum ama görmüyor herhalde.
Tamam, biri son birini at trade'in arkadaşlar. Sonra bir gün boyunca rengarenk olup arkadaşlar biz çünkü mega olduğu için biz de mega olmamız gerekiyor. Rengarenk olacağız. Sonra arkadaşlar köpek gibi böyle gezeceğiz. Biz de mama satın alıp mama yiyeceğiz.
Kaldı mı dermişim.
Gel şimdi, ay biri daha trade attı. Son kişiye kabul etti.
Nereye gidelim?
Şimdi bakalım bu arkadaşımız bana bunu mu veriyorsa bu bende var.
Yok.
Ama Ride sadece, o da bir şey olmaz. Hadi gel.
Ya aman verme ben. Neyse biz nereye gidelim şimdi?
Ama istersen de, na, e, neyse gel. Dur gel, ben de bineyim senin gibi. Ay ben Fly'a bindim yanlış. Heh. Şimdi benim evime gidiyoruz. Orada kıyafetlerimizi değiştirip mega yapacağız. Sonra bugün köpek gibi gezeceğiz. Hiç normal yemek yemeyeceğiz. E, gidip pet shop'a satın alacağız. Hmm.
<laughs> Kuyruğu pasalığını ödediydim de. Sen beni arkadan gel, nasıl geçtin?
İşte. Arkadaşlar gidip mama, e, pet maması alıp biz yiyeceğiz. Köpekleri yedirmeyeceğiz ve bir gün köpek olacağız.
Biz nasıl yiyeceğiz? Ben hiç almadım çünkü.
Gel koş benim arkamdan gel.
Ben biliyorum şu pembe çatılar.
Evet. Hadi koşuyoruz evime.
Benimkisi hızlı gitmiyor. Hadi.
Arkadaşlar bu arada evime girmeden önce bakın ismim burada, beni e, oyunda follow, follow yapıp ve benimle oyunlar oynayabilirsiniz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet. Şimdi evimize girdik ve sonra karakterimizi değiştireceğiz. Rengarenk yapacağız. Köpek çünkü rengarenk. Mega olduğu için.
Ya mega yapalım işte. Rengarenk benim aklımda var.
Evet.
Çıkın çıkın çıkın. Çıkın arkadaşlar.
Rengarenk yapacağız kendimize. Hemen biz giyindikten sonra geliyorum. Bay bay.
Bugün full bir şekilde dog olacağız. Yani köpek olacağız. Mega dog olacağız.
Benim saçım kaldı.
Ben hazırım. Full bir şekilde dog, mega dog oldum. Gerçekten köpeğe benzedim. <laughs> Kulaklarıma bakar mısınız? Neyse. Hemen mega oldum. Şimdi de arkadaşlar gel bir tane fot- e, fotoğraf çekmem gerekiyor benim. Video fotoğrafı çekeceğim. Sonra teleport yapacağım. Video için bir fotoğraf çekineceğiz. Köpeğini tut elinle. Yani giyindikten sonra köpeğini tut. Şu duvara yaslan.
Ya ben saçımı değiştirmesem olmaz mı?
Köpeğini tut. Gel şuradan. Yanıma gel yanıma. Video için bir... Şu isimlerini nasıl gözükmeyecek ya?
Renkler aynı anda çıkıyor biliyorsun değil mi? Bak şimdi.
Ya şu isimlerimiz gözüküyor ama sizin.
İsimleri sileceğim ben petimin.
Sildiğinde de doku olarak kalıyor. Nasıl yapacağız?
Ee, ben kısa bir şey yazacağım.
Nokta yok. Nokta yap ismini.
Yomama yapmış bir de bunun ismini. <laughs> Yomama ne Lila?
Yo mama. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Hadi hadi acele et, hızlı ol.
Ben de yapacağım.
Arkadaşlar ben videonun fotoğrafını çekip geliyorum. Arkadaşlar video başlattım. Güncelleme geldi oyuna, bakar mısınız videonun şansına?
Biz bir anda çıktık.
Bir anda çıktık oyundan. Biz tam fotoğraf çekiyorduk video için.
Ya senin balkonda yapalım mı?
Ay tamam. Aa, güncelleme bakar mısınız? Yeni ev geldi.
Oo.
Oha, pahalı, çok pahalı. Ama bir ev arkadaşlar ve yanında pet geliyor.
Oha. Ama güzel yani.
Ben onu YouTube'dan bakarım siyah oyun kanalına. Gel şimdi sen. Gel benim yeni yaptığım arkadaşlar, bu arada ben yeni bir e, şey yaptım. Gizli bölge yaptım evimde.
Onu da göster tanıtalım.
Şöyle şurada tanıtalım. Çünkü ben videoda yapmadım.
Banyonun orada.
Şurada banyoda yaptım. Neden bilmiyorum. Çünkü gizli bölge burada yapılıyormuş. Ben siyah oyundan baktım.
Gelin.
Bakın arkadaşlar böyle bir bahçe yaptım. Arkada da disco yeri var böyle. Öyle. Şimdi biz burada fotoğraf çekineceğiz e, video için. O yüzden videoyu kapatıyorum.
Şurada.
Hayır gel. Ya evden çıktım yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar videonun fotoğrafını çekip arkadaşlar iki saat sonra geri geldik. Çok iki saatten beri çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
Burada çektik biz de. Zaten videonun fotoğrafına bakarsınız siz.
<laughs>
Edit yapı falan yapacağım zaten. Gelin şimdi size gördüğünüz gibi tanıttım zaten böyle bu kadar bir şey.
Ay şu ne ya?
Şimdi güncelleme bakmak istiyorum. Gerçekten çok merak ettim.
Ben de bakacağım.
Gidip e, gel hemen koşmamız lazım.
Biraz çekilir misin oradan?
Hem güncellemeyi bu videoya da bakmış oluruz.
Ben burada kaldım.
Gerek yok yani bir, başka bir video yapmama.
Ben burada kaldım sandım.
<laughs>
<laughs> Banyonun yerini görmüyorum ya.
Ee, şimdi koşmamız lazım arkadaşlar. Fly yapayım şöyle. Koş koş koş.
Ya Fly'le gitme.
Koş. Bana teleport yaparsın.
Next Friday.
Arkadaşlar bakar mısınız bu evler? Bak, İnşallah bizim serverden biri.
Ee, Liz, evleri gezsene, yeni eve alan var mı?
Yok ya, daha yeni alan olur mu?
Ya, merak et.
Daha yeni geldik şansımıza bakar mısınız? Yani tam çekiyorduk fotoğrafı, çok güzel olmuştu, tam böyle güncelleme geldi.
Mesela ben de Ride'de gideyim.
Böyle arkadaşlar bir pet geldi galiba, yeni bir hayvan pet geldi. Yanına da bir tane, evet çok değişik saçma, ben beğenmedim.
Mor bir pet. Ben hiç beğenmedim.
Ve yanında da bir tane ev geldi. Nerede onlar? Biri böyle onun güncelleme yeri var mı? <gasps> Bakın şapka. Aa! Birileri almış peti, ben de alacağım. Bakın bu kaç ki? Oha! Fiyatına bakar mısınız? Ben de ben de bin, bin yüz elli yedi.
Diğerine bak.
Diğeri Robux'lu ya.
Diğerine bak.
Pet de geri.
Oğlakmış diğerinin adı.
Oğlakmış. Bu uzay balina. Balinayım. Oha, altı çok güzel.
Ya bence çok saçma ya.
Yok, ben balinayı sevdim. Aşağısı çok tatlı. Aa bak, birileri almış. Gel onlardan almaya çalışalım. Acaba legendary mi bu pet?
Hepsi çok saçma. Biraz ben sana ışınlarım şimdi. Sakın beyaz ışığa girme bak bu sefer.
Bence ultra rare. Bence bu balina ultra rare bir pet.
Ya sesin gitti Lilisi bağıra bağıra.
Aa bak, unicorn var.
Unicorn'u ben alayım. Unicorn'u ben alayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Unicorn'a trade'leyeyim mi?
Az önce biri satın aldığını gördüm.
Biraz unicorn'a trade'leyeyim mi?
Ha burada bu arada küfür eden Türkler var. Ne küfür ediyorsun Saray diye bir kız.
Lilas unicorn'a trade'leyeyim mi?
Dene. Raydeyse verme.
Vermeyeceğim Ride'ıysa.
Arkadaşlar şu an Mega Dog'u trade'liyoruz. Bakalım ne verecekler.
Ben ver trade attım ya.
Sonra biz köpek maması alıp yiyeceğiz. Çünkü biz köpek olacağız bugün.
Ben şu an iki tane dog koydum.
Hatta ben gidip pet shop'tan satın alıyorum köpek maması.
Ne yazdı?
Unicorn'un var mı diyor. Ne alaka? Sende var ya ma. Ama İngilizce diyor. No. Ha, köpek verdi sana gerizekalı.
Bu ne alaka şimdi?
Bakın arkadaşlar, burada köpek maması var. Ben bir tane kendim alacağım ve yiyeceğim. İğrenç bir şey. Şu an alıyorum ama siz almayın.
Dur, petleri sırayla getiriyor.
Aldım arkadaşlar köpek mamasını, ben yiyeceğim.
Bana da verir misin?
Ama köpeğimi çıkarmam gerekiyor. Yoksa o yer.
Bana da versene.
Sende para var ya. Ama gel vereyim.
Parayla mı alınıyor?
Evet.
Dur bekle, gitme gitme, ışınlanacağım. Yeri bilmiyorum ben.
Tamam. Yok yok sen gel. Tamam gel ya. Ben satın aldım sana.
Geldim. Dur dogumu sileyim.
Nerede?
Dur dur gösterme gösterme tamam.
Şimdi arkadaşlar köpeğiz. Bunu yapmak zorundayız.
Oha. Çok güzelmiş bu.
Tamam, ben sana eline verdim. Ben sana eline bir tane verdim.
Ya çok güzelmiş bu işte. Bu üç, iki, bir.
Hazır mısınız arkadaşlar? Köpek olma zamanı. Bir. Aa, köpekler yiyebiliyor. Tamam, bir tane daha almıştım ben böyle bir poşet. Bir deneyeyim.
Onu da köpekler yer.
Bu da iyi. Ya hayır ya.
Ya bence köpeklerimizi yedirelim yavrucaklar.
Tamam arkadaşlar, yiyemiyormuşuz. Videonun amacı buydu zaten.
Kusura bakmayın.
Arkadaşlar kusura bakmayın, yiyemedik. Yani bizim suçumuz değil, Adopt Me'nin suçu.
Ya ben hepsini rayda bastım.
Köpekler başka ne yer? Et yer. Biz o zaman et almaya gidelim.
Aynen köpekler der biz yeriz.
Evet.
Ben buna verdim yemiyor bu.
Yani insanlar da et yiyordu arkadaşlar.
He.
Şimdi köpekler de yediği için biz de yiyeceğiz şimdi.
Evet, ben mavi bir tane alayım bir dakika bekleyebilir misin?
Gel.
Ya ben bu, bu çeken şey mi?
Tasma evet.
Aldım. Ben bunu çok istiyordum.
Tasma mı? Oh. Hadi gel gidelim.
Hep köpeğimi çekeceğim ben bunu.
Ben e, arkadaşlar shop'a gideceğiz ve oradan et alacağız. Yiyeceğiz eti bakalım.
Bağladın mı?
Bugün köpek olacağız. Hop hop ben köpeğim hop hop. Tövbe tövbe Allah'ım ya.
Neredesin?
Hmm.
Şuradan mı çıkıyor? Oha petlere bak.
Evet arkadaşlar hemen koşuyoruz koşuyoruz.
Aa, çok güzelmiş bu petler.
Arkadaşlar ben fly'ını kullanacağım. E, e, Şeyma da işte teleport yapar bana.
Sen de sen de girsen.
Şurada shop arkadaşlar, şimdi gördüm. Koş koş koş.
Market mi?
Evet market böyle oldu arkadaşlar. Hemen girelim.
Burası market mi?
Evet. Burası hem Uğur Böceğin alabileceğin yer.
Ya
Uğur Böceği alıyorsun ama Robux'lu işte. Her şey Robux. Adopt Me Robux alabilmek için elinden geleni yapıyor. Bu arada aynen ışından.
Yaz ben sana ışınlanmak zorundayım.
Burada et nerede satılıyor arkadaşlar? Burada ha et burada buldum. Et alıyoruz. üç lira.
Bunu biz yeriz herhalde.
Evet yeriz yani.
E köpekler başka ne yer? Et yer tabii.
Al ki etini arkadaşlar. Hazırsınız, yiyoruz.
Aldım.
Gel yanıma.
Ben buraya bir hazırım.
Yanıma gel. Bir, iki, üç köpek olduk.
Aynen bunu biz yiyebiliyoruz. Bunu biz yiyebiliyoruz.
Evet. Ben niye yemedim?
He, Fed me'ye basacaksın. Me'ye basıp.
He doğru doğru. Yani.
Ben bir kere gördüydüm. Zaten bunu sa bunu köpekler yemez ki.
Ne köpek olduk. Hop hop. Şey, köpek sesi çıkaralım. Hop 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 hop.
Ha ha ha.
Hop. Çok güzel yiyoruz. Ya, köpeklerin e, köpeklere baka baka yiyoruz farkındaysan.
Biraz bunu köpekler yemez.
Köpekler bize saldırıyor, koş. Hop, saldırıyorlar bize. Biz onlara vermedik diye saldırıyorlar.
Ama köpekler yemez ki çünkü gözleri dolmadı ki.
Evet. Evet şimdi bakın arkadaşlar, köpeğin görevleri var. Okula gitme ve uyku.
Ya
Bizim, biz bu görevleri biz yapacağız.
benim bamya var.
Yani ya köpeğe yaptırmayacağız. Biz yapacağız. Çünkü biz köpeğiz bugün.
Biraz benim bamya var, uyku var.
Ben de okulda var. Okula gidip orada uyutacağım. Kendimi de uyutacağım. Çünkü arkadaşlar görevleri biz de yapmak zorundayız.
Işınlanıyorum.
Arkadaşlar görevleri biz de yapmak zorundayız.
Dur, dur girme kapıdan girme. Allah seni.
Hı, girmedim girmedim.
Girme.
Arkadaşlar e, bu görevleri biz de yapmak zorundayız. Çünkü e, biz şey yaptık. Yani köpeğiz çünkü biz de yapacağız. Köpekler ne yapıyorsa biz de yapacağız.
O ne lan, tam kapıdan gidecekken biri çıktı.
Hı, aynen. Kıza trade attım ben. O peti istiyor.
Verme. Ha, bunu verirsin anca zaten ona.
Ne? Ay sırtım ağrıdı.
O kızda ne pet vardı?
Böyle.
Turuncu garga.
Hayır ya bu ne?
Bu ne? Bu Lilas'ın benzeri var zaten.
Aynen.
Garibim, bunu istemiyorum garibim. Neyse. Gene şimdi biz de uyuyacağız. Bunu da uyutacağız.
Şimdi ben bunu uyutayım. Bunun karnı da acıkmış.
Köpeğim nerede lan?
Ben bir tane sosis alacağım.
Köpeğim nerede?
Ya beyaz ışıktan girdin ya. Ya sen de kaçtan köpek ya.
Oturtturduk arkadaşlar. Şu an biz de uyuyacağız. Bebek olup yatacağım.
Ben köpeğimi yediriyorum.
Köp bebek oldum şimdi. Bir daha bunu koymak zorundayım. Arkadaşlar bebek oldum yatabilmek için. Çünkü büyükken bu yataklara yatamıyorsunuz. Arkadaşlar bakın köpeğin şu an yaptığını ben de yapıyorum.
Ben de diyorum burada kim yatıyor?
Bakın arkadaşlar. <laughs> Ay ne yapıyorsun?
<laughs> Ay yanlışlıkla doga basacakken.
<laughs> Arkadaşlar köpeğim bitirdiği için ben de bitirdim.
Köpeğim mama yedireceğim ben buradan.
Evet. Arkadaşlar köpeğim oynamak istiyor.
Buradan mama.
Ben de oynamak istiyorum. Bakın.
Banyoyu nerede yaptıracağız?
Vallahi ben bizim evde falan yaparız. Bin lan. Binemedim lan köpeğin üzerine.
Engisi de parka indi.
Lokum gel. E, gelsene mal. Heh.
Hadi gelelim.
Bineyim şöyle. Ay fly değil galiba. Koş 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 köpek. Bis bis.
Biraz bebekken biniliyor mu?
Ne?
Bebekken üzerine biniliyor mu?
Evet.
Ben niye binmiyorum?
<laughs> E, şimdi koşuyoruz ve parka gidiyoruz.
Ama bebek oldum pes gitti.
Park. Kimin acıkmış? Ben acıkmışım. Ben şimdi et yiyebilirim sadece ama et almadım. Bir tane aldım, onu da yedim boş boşuna. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi fly yapalım.
Benimkisinin benimkisi çok üzgün.
Hayır ay yaptım.
Çok terlemiş benimkisi.
Parka gidiyoruz.
Yalnız bir şey diyeceğim. Köpek niye benden büyük?
Gidiyoruz. <laughs> Aynen köpek.
Yalnız ben köpeğe basamıyorum bu arada. Köpeğe basamıyorum.
Nasıl basıyorsun? Çek bir daha koy. Arkadaşlar bakın. Şu an köpeğin yaptığını ben de yapıyorum.
Rider bastım. <laughs> Ben de oyun oynuyorum, koşuyorum.
Gel köpek, ikimiz aynı anda zıplayalım. Köpekler zıplamazlar. Benim köpeğim zıplamadı çünkü. Yo zıplıyor. Aa zıplıyor.
Ya benimkisi banyo da istiyor.
Dur zıplama. Heh zıplıyor. Abaya bak köpeğin. Aa aşağı indi o, ben üste çıkıyorum. O aşağı inince ben üste çıkıyorum. Ben üste, ben aşağı indiğimde o üste çıkıyor.
<laughs>
Anlamadım ben böyle bir şey. Ana uçtum. Bug oldu. Gel ben buna gireceğim. Bak köpek buna giriyor.
Suya düşmez olaydım.
Bak köpeklerin oynadığı oyunu ben de yapacağım. Bak köpeğe yaptırıyorum, ben de yapıyorum.
Sudan çıkamadım. Biraz beni büyü al ha.
Ay yapamadım. Köpekler bizden daha yap o, yapamadı. Bunu yap, bunu yap, bunu yap. Aa, bunu yapar ya, ben de yaptım.
Gıdık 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 gıdık.
Ben de yaptım. Bunu gel yap. Zıp zıp zıp.
Biraz bir görevi bitse bile biraz daha oynatalım.
Arkadaşlar köpeklerin yaptığını ben yapıyorum şu an. İğrenç bir şey.
Ya unicorn'u verir misin?
Bir daha. Bir. Aa yapamadı bu sefer.
Vermedi gitti.
Az önce ne güzel yapmıştın.
Kız ben hani Lilas, Lilas.
Gel dogum ve ben yanına oturayım.
Hani senin verdiğin panda vardı ya. Ay arı işte.
Nasıl yapacağız?
Ya pandayı verdi ya. Ben pandayla arı aldım.
Yapamıyorum.
Tamam mı?
Aa yapamıyoruz.
İşte arıyı arı arıyı bir dedim, şunu verdi bana.
Telefonu.
Şaka mıydı dedim.
Hmm, Arkadaşlar şimdi
Bir dakika benimkisi de bitsin öyle gidelim.
köpekler başka ne yapar?
Salıncakta sallanır.
Salıncakta sallanmaz, oturtturamıyoruz çünkü salıncakta. Şunu yapıyorlar, bunu oynuyorlar. Köpeğimi oturtturup kendimi oturtturacağım.
Bence gidelim, benimkisinin görevi bitti.
Hey, seni oturtturmadım mı ben?
Ben banyoya gidiyorum.
Gel. Salıncağa girdi. Oha, kaydırağın içine girdi. Ha, orada.
E bitti ya zaten.
Işınlandı bana.
Hı.
Işınlandı bana. Dogu koydum. Şimdi kendimi bindirdim.
Ya az önce yedirdim ben seni.
Ya niye binmiyorsun? Gel gel. Şimdi de ben açayım. Onun da banyosu var. Gidip arkadaşlar kendi evimize gidiyoruz.
İlk önce yemek yedirelim.
Ben açım. O aç değil bak. Ama ben de köpeğim, o yüzden ben de yemek yiyeceğim. Köpekler ne başka yiyor ben belki o sucuk yerler onları nasıl yiyeceğim?
Sabahtan biraz meyve suyu var mı? Biraz meyve suyu var mı?
Ya sucuk derken. Ne?
Meyve suyu.
Yok vallahi ben en son ben yiyeyim. Şarkıyı kapatsana. Çok.
Ya ben büyüyeceğim. Bende yemek yok. Biraz bende yemek yok. Ben büyüyeceğim.
Tamam git al. Ben şu an acıktım. Şimdi gidip köpeğimin banyosunu yapacağım. Ben de banyo yapacağım. Köpek ne yaparsa ben de yaptığım için. Bu arada e, sonra videoyu bitireceğim. yirmi dakika oldu video. Koş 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 koş. Gidiyoruz evimize. Nerede lan evi? Ha. Koş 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 koş.
Ya evin kapısının önünde dur.
Hemen fly yapalım daha iyi. Koş köpek. Köpek kardeş koş.
Haş kapının önünde dur.
Tamam durdum. Hadi teleport yap, hızlı ol.
Yas kapının önünde dur.
Bu arada büyüyeyim ben de. Yok büyümeyeceğim.
<clears throat> Büyü.
Sonra büyüyeceğim. Videoyu bitirirken büyüyeceğim. Hadi koş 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 içeriye gir.
Geldim. Girdim ben. Esma durdu. Teleport attı, teleport attı, teleport attı. Te Ben videodan sonra yine oynayacağım.
Hadi hadi koş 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 koş.
Ben bunu anca bu
Arkadaşlar e, yok olduk bugün, çok eğlenceli geçti. Mama yedik ya. Köpek yedikleri şeyleri biz yedik. İşte ayıp yani. Kendimize köpeğe ver. Hemen hemen koş tuvalete. Hemen.
banyo nerede?
Bir aşağıda var, bir üstte var.
Üstteki benim.
Benim aşağıdası.
Ben şimdi iki saat yürüyecek miyim? Geldim bile.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere banyo yaptırdım onu, şimdi ben banyo yapacağım.
Sen banyo yaptırıyor musun? Az önce yedirdim ben seni.
Hayır ya, ne oluyor? Şimdi ben banyo yapacağım köpekleri cici bici. Bakalım. Şuraya otur, banyo yapıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben oturuyorum ama köpek benimle oturuyor.
Ya bak Yas bana ne verdi?
Fly mı? Yok.
Ray sadece.
Right Mega.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu bitireceğim. Gel yanıma.
Benim köpeğim aç bir dakika. Az önce yemek verdim.
Videoyu bitireceğiz. Köpeğini e, taşı. Taşı köpeğini.
Yedireyim bir. Ay yemek yok. Ya sende yemek var mı?
Ya boş ver şimdi. Gel videoyu bitireceğiz. Taşı köpeği. Gel şimdi dans ediyoruz köpeği taşıyıp da. Gel. Dansa koy. Üçüncü dans. Üçüncü. Bir, iki, üç. Hadi.
Ya bana para geldi de.
Evet arkadaşlar. Aynen öyle söyle.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Video benim.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Şeyma ile birlikte daha fazla video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşçakalın.